Salebe bin Hatibil Ensari diye bir zat vardı. Peygamber mescidine devam ederdi. İbadet ve taatte öylesine hevesli ve meraklıydı ki, güneşte ısınmış kızgın taşların ve toprağın üzerine çokça secde ettiği için alnı nasır tutmuş, neredeyse devenin dizine dönmüştü. Mescitte uzun uzun vakit geçiren Salebe, daha sonraları aceleyle mescitten çıkmaya başlamıştı. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Salebe! Sana ne oluyor da münafıklar gibi aceleyle mescidi terk ediyorsun? Bunun üzerine Salebe dedi ki, Ya Resulallah, öylesine yokluk ve fakirlik içindeyim ki, evimizde şu üzerimde bulunan elbiseden başka bir elbise yoktur. Onun için bu elbiseyi hanımımla beraber giyiyoruz. Ben namazımı eda ettiğim gibi bir an önce eve gidiyorum ki, hanımıma elbiseyi vereyim de o da vakit geçmeden namazını eda etsin. İşte acelem bundandır. Ne olur bizim için Allah'a dua etseniz de bize mal verse, böylece fakirlikten kurtulsak. Salebe böyle deyince Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona, sana yazık olur ya Salebe. Çünkü şükrünü eda edebileceğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan daha hayırlıdır buyurdu. Ama Salebe ısrar etti. Ya Resulallah, bizim için dua buyursanız da Cenab-ı Hak bize ihsanda bulunsa. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar onu bu ısrarından vazgeçirmek için, ya Salebe, sen Allah'ın Resulü gibi olmak istemez misin? Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, altın ve gümüşle yüklü dağların benimle gelmelerini istesem elbette benimle birlikte koşarlardı. Ama ben biliyorum ki dünya ahirette nasibi olmayanların nasibidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle açık ve net bir şekilde bunları ifade etmesine rağmen Salebe nedense anlamak istemedi. Halbuki Allah'ın Resulü bir şey buyurduysa elbette bunda büyük hikmetler vardı. Bir defa zenginlik istediğini söyledin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vazgeçmeni istedi. Hadi bir kere daha ısrar ettin, tekrar vazgeçmeni istedi. Buna rağmen hala bu ısrar niye?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik ferasetiyle gördü ki mal, mülk, servet sana yaramayacak. O servet seni helak edecek. Şayet sana fayda getirecek olsaydı hiç şüphe yok ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ederdi. Efendimizin böyle söylemesine rağmen Salebe ısrarında devam edip tekrar üsteledi. Ya Resulallah, ne olur benim için dua buyurun da Allah bize ihsanda bulunup zenginlik versin. Seni hak peygamber olarak gönderen Cenab-ı Hakk'a yemin ederim ki beni mal mülk ile rızıklandırmasını Allah'tan istersen malımda hakkı olan hak sahiplerinin hakkını mutlaka ödeyeceğim diye sözler verip ısrarına devam etti. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açtı ve Ya Rabbi sen Salebe'ye ihsan eyle diye 3 defa dua buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası bereketiyle Mevla Teala Salebe'ye mal ihsan etti. Salebe bir miktar koyun edindi. Onlar doğurdular, ardından diğerleri derken koyunları çoğaldıkça çoğalmaya başladı. Hem de haşereler gibi ürüyorlardı. O kadar ürediler, o kadar çoğaldılar ki Medine sokakları koyun sürüsüne dar gelmeye başladı. Oraları dar gelince bu sefer sürüsünü Medine Vadisi'ne indirdi. Böylece Mescid-i Nebevi'den de uzaklaşmak zorunda kaldı. Daha evvel 5 vakit namazını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında eda ederken, şimdi ancak öğle ve ikindi namazlarını eda edebiliyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası bereketiyle Salebe'nin malı gün be gün artıyordu. Allah Salebe'ye yürü ya kulum demişti bir kere. Mallar, mülkler, davarlar, sürüler her geçen gün çoğalıyordu. Artık öyle bir hal aldı ki dağ taş hep onun davarlarıyla doldu. Artık Medine Vadisi de almıyordu Salebe'nin sürüsünü. Böylece sürülerini başka vadilere götürmek zorunda kaldı. Bundan böyle artık cuma namazlarına da gelememeye başladı. Artık Mescid-i Nebevi'den tamamen uzak kalmıştı. Salebe artık madden çok zengindi ama maalesef manen çok fakirleşmişti. Mescid-i Nebevi'den ayrılmayan o mescit kuşu yoktu artık.
Ne acıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken, Mescid-i Nebevi'nin imamı iken, herkes Efendimizin arkasında namaz kılmak için can atıyorken o bundan mahrum oluyordu. Israrla istediği o servet Salebe'yi manen eritmeye başlamıştı. Ne Resulullah'ı ne de sahabe-i ikramı görebiliyordu artık. Ne sohbet dinleyebiliyor ne de cemaate iştirak edebiliyordu. Bu manevi atmosferden tamamen uzak kalmıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Salebe'yi sordu. Ashab-ı ikram, "Ya Resulallah, Salebe'nin koyunları o kadar çoğaldı ki Medine'nin vadileri onun sürüsünü almadığı için o da uzak vadilere çıktı" dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Yazık, Salebe'ye çok yazık" buyurdular. Tabii bu arada yeni yeni ayetler nazil oluyordu. Ashab-ı kiram bu ayetleri işitir işitmez büyük bir aşk ve şevkle amel etmeye koyuluyorlardı. Ve nitekim malların zekatını vermekle alakalı şu ayeti kerime nazil oldu. Onların mallarından bir zekat al ki onunla kendilerini temize çıkarmış, mallarına da bereket kazandırmış olasın. Allahu Teala Hazretlerinden böyle bir emir gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekatların tahsili için bazılarını görevlendirdi ve bu ayeti kerimeyi yazdırıp müminlerden zekat almaları için etrafa gönderdi. Bu zekat tahsildarları nereye giderlerse gitsinler memnuniyetle karşılandılar ve oranın halkı zekatlarını seve seve takdim ettiler. Dağların taşların bile almadığı kadar çok sürüleri olan Salebe'ye de uğradılar. Resulullah'ın yazdırmış olduğu, içinde Allah'ın farz kıldığı zekat ayeti de bulunan mektubu okuyarak bu durumu ona da bildirdiler ve malının zekatını vermesini istediler. Tabi bu haber Salebe'nin pek hoşuna gitmedi. Gecesini gündüzüne birbirine katmış ve bu kadar mal edinmişti. Bu kadar malın 40'ta biri kim bilir ne kadar tutacaktı. Bir çırpıda bunu vermek Salebe'ye zor geldi. Resulullah'ın sohbetlerinden, ashab-ı kiramdan, cemaatten, o manevi atmosferden uzun süreden beri uzak kaldığı için işin ciddiyetini pek de kavrayamadı ve söylenmemesi gereken çok ağır bir söz sarf etti. Kendisine gelen Resulullah'ın tahsildarlarına, "Sizin bu istediğiniz cizyenin kardeşi, haraç gibi bir şey. Siz şimdi gidin de ben bunu iyice bir düşüneyim" dedi.
Ne kötü, ne çirkin, ne kadar ağır bir sözdü. Haraçmış, düşünecekmiş. Hey gidi Salebe, neyi düşüneceksin Salebe? He? Elinde avucunda bir şey yokken, fakirlikten kıvranırken, bir elbiseyi eşinle ortak kullanacak kadar yoksulluk içindeyken, zengin olmak için Resulullah'a yalvarmadın mı? Şayet Allah mal ihsan ederse, malımda hakkı olan hak sahiplerinin hakkını mutlaka vereceğim diye Allah'a ve Resulullah'a söz vermedin mi? İşte şimdi Resulullah'ın duası bereketiyle servet sahibi oldun. Sürülerini dağlar taşlar almıyor, vadilere sığmıyor. Malının hesabını bilemeyecek kadar servete malik olmuşsun da şimdi verdiğin sözü unutmuş ve düşüneyim diyorsun. Allah vahiy göndermiş be, Allah vahiy göndermiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam göndermiş. Üstelik bir de elçi göndermiş ama sen hala düşünmekten bahsediyorsun. Halbuki sana düşen başım gözüm üstüne deyip derhal malının zekatını ayırmak, fakirin hakkını vermektir. Bu olay üzerine Salebe'nin içine düştüğü korkunç durumu beyan eden ayetler nazil oldu. Mevla Teala şöyle buyurdu. Onlardan, münafıklardan kimi de eğer Allah lütuf ve kereminden ihsan ederse mutlaka zekatını vereceğiz ve gerçekten salih kimselerden olacağız diye Allah'a and içtiler. Fakat Allah Celle Celaluhu onlara lütfundan verince onda cimrilik edip Allah'ın emrinden yüz çevirerek sözlerinden döndüler. Salebe'den eli boş dönen bu iki tahsildar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geri dönünce durumu anlatmak için daha ağızlarını bile açmadan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki defa yazık, Salebe'ye çok yazık buyurdular. Bu olayın vehametini anlayan Hazreti Ömer radıyallahu an derhal bineğine atladığı gibi uçarcasına Salebe'nin bulunduğu yere geldi. Onu buldu ve sana yazıklar olsun ey Salebe, helak oldun, senin hakkında korkunç bir ayet nazil oldu deyince Salebe birden telaşlandı ve o anda aklı başına geldi. Zekatı vermemek bir yana ne kadar ağır laflar söylemişti.
Salebe ne büyük bir hata yaptığını daha yeni fark ediyordu. Hemen malının zekatı ne kadar tutuyorsa fazlasıyla ayırdı ve onlarla beraber yola koyuldu. Süratle Medine'ye varıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı. Özürler dileyip affını talep ederek getirdiği zekatı kabul buyurmasını istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Salebe'ye hiç beklemediği bir cevap verdi ve buyurdu ki, Cenab-ı Hak senden zekatı kabul etmememi emretti. Resulullah onun zekatını almıyordu. Salebe hakikaten helak olmuştu. Bu cevap üzerine feryat edip dövünmeye, başını topraklara saçmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ömrü hayatında onun zekatını kabul etmedi. Efendimiz ahirete intikal edince Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife oldu. Bunun üzerine Salebe zekatını Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a getirdi. Ama o Allah'ın alma diye emir buyurduğu ve Resulullah'ın da almadığı bir zekatı ben de almam diyerek kabul etmedi. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh halife oldu. Onun hilafetinde de bir ümitle geldi ve adeta bir servet derecesindeki zekatını takdim etti. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh da bu zekatı kesinlikle kabul etmedi. Ve Salebe Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hilafeti zamanında helak olup gitti. Bu dinin sahibi Hazreti Allah'tır. Onun hiç kimsenin malına mülküne ihtiyacı yoktur. Bu dini mübini İslam'ın Salebe'nin ve Salebe gibilerin malına ihtiyacı yoktur. Ama bizim vermeye ihtiyacımız var. Rabbimizin bizlere lütfettiği bu malın, mülkün, paranın, pulun şükrünü eda etmek için, günahlardan temizlenmek için, Allah için vermeye ihtiyacımız var. Şu anda ne Salebe var ne de onun malı ve mülkü. Ama İslam hala var. Salebe'nin malı olmadan bu din bugüne kadar geldi ve kıyamete kadar da devam edecek. Günümüzde de şayet zengin olursam şöyle hayır yapacağım, böyle infak edeceğim, fakir fukaraya bol bol yardım edeceğim diye Allah'a söz verip, servet sahibi olunca da sözlerini bozup vaadinden cayanlar bugünün salebeleri değil midir? Onun gibi helak olmayacaklarına dair garantileri var mıdır?
Kimse malına güvenmesin. Karun malına güvendi, malıyla battı. Saltanatına, mülküne güvenen Nemrut, topal bir sivrisinekle helak oldu. Makam ve mevkiine güvenen niceleri çoktan toprak oldu da isimleri bile unutuldu. Öyleyse mal mülk ve serveti vereni, makam ve mevkiyi bahşedeni, yani Hazreti Allah'ı sakın unutmayalım. Rabbim bizleri kendisine ihsan etmekten muhafaza ederek akıbetimizi hayır eylesin. Allah'ın fazlından kendilerine verdiği şeye cimrilik edenler, onu kendilerine hayır sanmasınlar. Aksine bu kendileri için şerdir. Onların cimrilik ettikleri şey kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah bütün yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Sanma ey hace ki senden zer-u sim isterler. Yevme la yenfuda kalbi selim isterler.